Başladık mı? Bugün ne konuşacağız? Bugün kalfla alakalı konuşacağız. Kalf kasımız. Baldır mı diyorlar, ne diyorlar buna? Şöyle nasıl poz veriyorlar ben bilmem. Şimdi kalf kasıyla alakalı böyle kafa karıştıran noktalar var. Öncelikle şöyle bir olayı özetleyelim. Bana sorarsanız kalfla alakalı genetik yatkınlığın etkisini söyleyeceğim. 3 tip kalf var gibi düşünelim. Bir tanesi patlamış mısırdan örnek vereceğim bunu. Böyle mesela çok blöf diye patlamış patlamış mısırlar vardır değil mi? Böyle beyaz, ondan sonra neredeyse kahverengi yeri görünmüyor yani o kadar patlamış. Bir de böyle kahverengi kalmış, o kadar ısıya rağmen hiç patlamamış. Çekirdek halinde duruyor böyle yuvarlak yuvarlak. Bir de arada bir tane var. Bir kısmı patlamış, bir kısmı böyle hani <clears throat> iteklemiş ama çıkamamış böyle hani şeyden, kahverengilikten. 3 tip kalf da bu şekilde aynı. Genetik olarak böyle hiçbir şey yapmasa da acayip böyle büyük kalfı olan insanlar var yani. Bir de yırtınsa da gerçekten kalfı büyümeyen insanlar da var böyle ince. Zaten şurada şu kadarcık bir kalf var. Ondan sonra hani çok bir şeyler yapmaya çalışsa da hani bir şey elde edemiyor yani kalfıyla alakalı. Bir de böyle arada bir yer var. Hani böyle çalışsa o biraz daha ısıyı görse yani patlayacak mısır. Böyle biraz çalışınca, uygun stratejiler yapınca o kalf adam olur yani. O tip kalflar var. Bir takım stratejiler konuşmak gerekiyor. Kalf kasının yok işte soleus ve gastrocnemius olarak konuştuğumuzda şu üstteki porsiyon gastrocnemius, alttaki porsiyonda soleus diyelim. Ben şeyle çok ilgilenmeyeceğim. Bazı çalışmalarda böyle işte yok onun tip 1'i daha fazla, bunun tip 2'si daha fazla falan gibi bir şeyle çok ilgilenmeyeceğim. Sadece şunu hedefleyelim. Kas fibril tiplerini düşündüğümüzde kasın büyümesini sağlayacak olan hangisi diye konuşursak tip 2A, tip 2B ve tip 2X'leri uyarmak gerekecek. Tip 2X explosive yani patlayıcı bir iş yaptığında geliştireceğin kas. Yani konsantrik kasılma dediğimiz hareketin işte kasın boyu kısalarak yaptığın kısmı, burada da parmak ucuna kalktığın kısmı ya, bunu patlayıcı şekilde yaptığını düşün. Yani sıçrayacaksın belki. Tip 2B dediğini böyle biraz şeyle uyarıyorsun. 6-15 geniş aralığı düşün. Ortalama tekrar sayıları, ortalama ağırlıklar gibi düşünelim. Bir de ağır çalışacağın bir kısmı var. O da tip 2A'yı uyarıyor. Şimdi kalfın özelliği tip 1'lerin de yoğunluğu diye düşünürsek demek ki yüksek tekrar seviye olacak. Yani şimdi senin kalfın ayakta dururken de seni destekliyor postür anlamında. Uzun yollar yürüyebilmen için de dizayn edilmiş kasların aslında bunlar. Ama sıçramanı da sağlayan kaslar var orada. Kas, yani fibriller diyelim. Dolayısıyla hepsine hitap edecek bir program dizayn etmen lazım. Şimdi yürümem, ayakta durmam gibi şeyleri de destekleyen fibriller varsa demek ki dayanıklılığa bunlar ne yapıyor? Yatkınlar yani. Dayanıklı kaslar. Dolayısıyla yüksek tekrar yapman gerekiyor cepte.
Kasların büyümesi için ne gerekiyor dedik? Ortalama tekrarlar falan. Tip 2B için de ortalama tekrarlarda yapacaksın ve patlayıcı iş yapacaksın. Daha sık çalışma ne demek? Haftalık sıklığı arttır. Yani başka bir kas grubuna haftada 1 veya 2 çalışıyorken kalfı haftada 3 veya 4 bile çalışabilirsin. Her güne bile yayabilirsin. Ama sıklığı artırdıkça totalde yapacağın set sayısını azaltman lazım. Yani her gün yapacaksan 3 set 5 seti geçme, örnek veriyorum. Her gün yapmayı önermedim. Yapacaksan diyorum. Önermedim yani. Benim tavsiyem 3 gün yapmak olur mesela. Böyle birer gün arayla ve farklı stratejiler izlenebilir. Ne gibi mesela? Yani bir gün ağır, bir gün ortalama, bir gün de yüksek tekrarlar gibi. Bunlardan birinin yanına patlayıcı bir şey de koyabilirsin. Yani patlayıcı bir şey ne demekse. Yani sıçramalı falan bir şeyler de koyabilirsin böyle. Ya da haftada 2 çalışacaksan iki tanesini eşleştirerek de yapabilirsin. İşte ağır ve yüksek tekrar, ortalama tekrar ve patlayıcı gibi şeyler yapabilirsin. Benim tavsiyem orada iki kuvveti bir arada kullanmak da olabilir. Yani bir gün böyle 6 tekrar civarında bir işler, 5 tekrar civarında bir işler, o kadar ağır bir şey yapıp bir de patlayıcılığı orada çalış pazartesi günü. Çarşamba günü ortalama tekrar sayıları yap. 6-15 geniş aralığı. Hem soleus hem gastrocnemius çalış. Şimdi soleus'u çalışmak nasıl olacak? Seated calf makinesinde yaptığın daha çok soleus etkileyecek. Ayakta yaptığın versiyonlarda daha çok gastrocnemius etkileyecek. İkisini birden çalış, ikisini birden de 6-15 geniş aralığında bir tekrar sayıları vererek çalış mesela. Diğer güne de işte patlayıcı olanı koy oraya. Yüksek tekrar yap. Patlayıcıyı orada çalış ya da işte patlayıcı pazartesi yapmıştın. Cuma günü yüksek tekrarını yap gibi olabilir. Ya da ne dedik? Aynı antrenman içinde işte yüksek tekrar hep var mesela. İşte bir gün ağır yaptın, 5 tekrar civarı ve yüksek tekrar yaptım, 20 tekrarlar. Öbür gün patlayıcı yaptım, yüksek tekrarlar yaptım. Cuma günü de ortalama tekrarlar 6-15 yaptın ve yüksek tekrar yaptın şeklinde. Ve 3 gün yapıyorsam toplam 6'şar set, 6 set olsun toplamı calf çalışmamın mesela. Haftalık olarak baktığında 18 set antrenman olmuş olacak yani. Burada bir takım tabii şeyler de izlenebilir. Ne diyelim onlara, böyle zorlanmayı arttıracak sistemler konuşulabilir. Rest and pause'lar konuşulabilir. Slow eccentric gibi egzantriği yavaş yavaş yapmak gibi şeyler konuşulabilir. İzometrik kasılmalar işin içine konulabilir farklı pozisyonlarda. Böyle izometrik kasılma hareketin ortasına veya tepe noktasına konulabilir. 5 saniye bekle, 5 tekrar yap, 5 saniye bekle, 5 tekrar yap gibi şeyler yapılabilir. Bir de calf'ı çalışırken full range of motion tam isteyeceğin şey. Yani kasın yükü taşıdığı en uzak nokta neresiyse, hani şu esnediği bölümden bahsediyorum. Yarım yarım yapmayalım onu yani, tamam mı? Burada yapıyorsan mesela tam böyle aşağıya indin, tam yukarı kalk şeklinde olursa daha sağlıklı. Yarım yarım yapmayalım. Tabii hani tekniği nasıl kullanacaksın, o da önemli değil mi? Yapılan hatalardan bir tanesi diz eklemini böyle tam kitleyip Çekelim bunu böyle. Tam kitleyip böyle o şekilde calf yapıyorlar. Ha, bu kasını iyi kullanabileceğin bir aslında açı değil. Yani hani eklemler kilitli vaziyetteyken kaslarını iyi kullanamazsın. Kemik sistemi üzerinde kalırsın yani. Minimum kas devrede olur. O yüzden tavsiyem hafif bükülü dediğimiz kıvamda olsun. O kıvamı bozmadan yapalım yani hareketleri. Hafif bükülü ama diz ekleminin açısını koruyacaksın. Büktün, o açıda kalacak. Sabitledin orada yani. Kitleyerek bunu yapmayalım. Full range of motion kullanalım. Yani böyle yükü taşıdığı en uzak yere kadar götürelim kası ama yükü taşımayı bırakmasın. Ve parmak ucunda dururken ayağının neresini koyacaksın dersen buradan göstereyim. Parmakların hemen arkasında bu kemiklerin üzerinde duracaksın. Parmak ucunda kalma yani tabii ki. Ondan sonra mümkünse ayakkabısız yapalım ama şimdi böyle dedim diye salonlarda ayakkabısız yapılmaya başlanan calflar hem sizin ayağınıza zarar verebilir hem salonda kötü kokulara maruz kalabilir insanlar. Hoş olmayabilir bu da. Tabanı ince ayakkabılar seçin yani. Çok öyle ayakkabılar üretiliyor artık böyle. Five Fingers, ben mesela yıllarca Five Fingers giydim, böyle beş parmağın içine girdiği zemini yok denecek kadar ince bir zemin. O tip ayakkabılar var şimdi, barefoot bilmem ne falan. Öyle bir şeyler tavsiye edebilirim yani. Bunlarla ilgili yani sistemleri anlattığımda buralara yayabilirsin. Calf'ın özelinde bir şey yapmak diye konuşmayacağım. Ama calf özelinde sıklığı arttır, tekrar zenginliği olsun. Full range of motion, diz eklemi bükülü, patlayıcılığı da unutma diye tavsiyem o şekilde olacak. Sert çalışacaksın ki gelişesin kardeşim. Ne diyeyim yani. Ben gidiyorum.